Merhaba, Bir Dünya Eğitim'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok ilginizi çekecek ve yaparken çok eğleneceğiniz bir etkinlik yapacağız. Ne olduğunu merak ediyorsunuz değil mi? O zaman gelin bir an önce başlayalım. Etkinliğimizi yaparken kullanacağımız malzemeler bir A4 kağıdı, siyah ve kırmızı krapon kağıtları, bir pet şişe, mandal, yapıştırıcı ve altına yapıştırmak için de bir karton. İlk önce şişemizi kırmızı krapon kağıdı ile kaplayacağız. Biz bu şişeyle bir yangın tüpü yapacağız. Evet, bu şekilde şişemizi krapon kağıdıyla kapladık. Bunu kenara alıyorum. Sırada siyah krapon kağıdımla bir kulp yapacağım yangın tüpüme. Bunun için krapon kağıdımı açıp bu şekilde krapon kağıdımdan bir parça kestim. Bunu da yuvarlıyorum.
Yapışkan sürüp buradan bu şekilde yapıştırıyorum ve uzun geldiği için biraz keseceğim. Bu kadar yeterli. Bu ucuna da yapışkan sürüyorum. Ve bu şekilde şişemin alt kısmına yapıştırıyorum. Evet, bu şekilde yangın tüpümün sapını da oluşturdum. Şimdi kağıdımdan bir alev çizeceğim.
İkinci etkinliğimiz için kullanacağımız malzemeler A4 kağıdı, karton, kalem, keçeli kalemler ve yapıştırıcı. Bu etkinliğimizde bir itfaiyeci şapkası yapacağız. Şapkamızı yaparken A4 kağıdından yardım alacağım. Önce A4 kağıdımı bu şekilde katlıyorum. Sonra tersine bir daha katlıyorum. Bu kestiğim şeridi kalıp olarak kullanacağım. Daha sonra bu kalan parçamdan böyle bir kısım kesiyorum. Biraz önceki etkinliğimizde yaptığımız gibi yine bir alev çizeceğim. Ama bunun boyutunda. O yüzden sınırlarını belirliyorum.
Bunu bunun üzerine yapıştırıyorum. Şimdi bu şeritlerimi zımba ile birleştireceğim. Ve bu ön tarafa şapkamın önünü yapıştıracağım. İşte itfaiyeci şapkam da hazır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yangın olduğunda ihbar etmek için 199 ararız. Türkiye'de yangın olduğunda ihbar etmek için ise 110 numaralı telefonu ararız. Bu numaraları ezbere bilip hiç unutmamamız gerekir.